Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Tekirdağ'daki evimize geldik. Bakalım ne aşamada, bayağıdır gelemiyorduk. Hem havalar yağmurlu hem de ben biraz yoğundum. Bugün sabah erkenden saat 5.30-6 gibi geldik buraya. Bizim işlerimiz vardı. Yağmurdan dolayı birkaç yerden böyle rutubet yapmış, su almış, izolasyon sürdük. Üst kata çatı yapmadık. Yazın ikinci kata başlayacağımız için. O yüzden üst katın bir izolasyonunu sabahtan beri onunla uğraşıyoruz. Şu anda akşam oldu. Bugünkü videomuzda sizlere arsayı kaça aldık, işte evi kaça yaptık, onları sizlerle paylaşacağım. Onu evin içine girerken konuşuruz. Şimdi yeni gelen arkadaşlar için şöyle göstereyim size. Benim buradaki arsam 1225 metrekare. Güzel bir arsa aldık. Köy yolumuz şöyle asfalt yol. Her gün saat başı otobüs falan geçiyor. Güzel konumda. Bugün internet olduğunu da öğrendim köyde. Bu çok güzel bir şey. Onu da hemen bağlantı işlerini Tekirdağ merkeze gidip görüşeceğiz. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için burada bir kerpiç evimiz var. Bunu yıkmadık. Bunu güzelce tekrardan bir restore edeceğiz. Bu öndeki brandaları falan çıkartacağız. Mutfak olarak kullanılıyormuş eskiden. Hatta burada bir ninemiz kalıyordu. O başka bir yere taşındı. Burayı ya atölye olarak kullanabilirim ya da böyle derleyip toplayıp misafirhane olarak kullanabilirim. Dün bir tane video paylaşmıştım. Bahçedeki soğanlarımı buraya ektim. Geçici olarak bunları çıkartıp benim şimdi yeni yaptığım evin oraya ekeceğiz. Önce şöyle bir aşağıdan başlayalım. Kerpiç evden bir dolaşalım, neler yapacağımızı söyleyeyim size. Burası böyle komple kalkacak. Çatı bir restore olması lazım. Onu yapacağız. Burada mutfak tezgahı var. Bunu kaldıracağız. Buraya tekrardan bir şap atmayı düşünüyorum. Ondan sonra parkelerini zaten getirdim. Bakın burada güzel parkeler var. Onları getirdim. Burası buna döşenecek. Burası banyo olarak kullanılmış. Buraya ayrıyetten bir banyo yapacağız. İki odamız var burada. Burası temiz. Buraya sadece parke döşeceğiz. Zemin düz gibi. Geçenki söylediğimde verandaya böyle koltuk takımı falan getirmiştim. Onun minderleri de burada. Onları da bugün getirdik. Bu masa var. Mesela bu masayı kapının önüne koyacağız. Daha büyük masalar var. Şimdi göstereyim. Şöyle bir kuzinemiz var. Bakın. Bu da sıfır. Bunu da diğer evde kullanacağız. Burası böyle. Şimdilik burayı depo olarak kullanacağım. İstanbul'dan getirdiğim malzemeleri kış boyu burada saklamak için kullanacağız.
Getirdiğim malzemeler burada. Üstlerini örtmüştüm yağmurdan bir sıkıntı olmasın diye. Bakın mesela şu verandaya koltuk. Az önceki yastıklar da bunun üstüne koyuluyor. Şurada bir ahşap masamız daha var. Sandalyeleri falan hepsi burada. Burada bir inşaattan söktüğümüz daha temiz lavabomuz var. Onu da buradaki evde kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bizim sınır şu duvardan başlıyor. Yukarıya kadar gidiyor. Biz yukarıdan aşağı kadar bir çit çekeceğiz. Biliyorsunuz bir tane sera almıştım. O serayı nasıl konumlandırsam diye düşünüyordum. Büyük ihtimal bu ağaçları budayacağım. Derin bir budama yapacağım. Ama tamamen kökünden gitmeyecek. O tam sınırdan bu aşağı doğru olacak. Biraz bu tarafa doğru. Evin önüne de zaten bir süs havuzu yapacaktık. Bu tarafı da ekim biçim yeri yapacağız diye düşünüyorum. Bir de meyve ağaçlarım var. 20 tane yakın meyve ağacım var. Onları da güzel bir konumlandırıp bu şekilde ekmek istiyorum. Mesela şu arsanın ortasında tam dut ağacı var. Çok fazla büyümüş. Yazın çok fazla gölgelik yapıyor. Kenarlardan falan budayabilirim. Üstlerden de biraz budayabilirim. Onu önümüzdeki Mart gibi, Şubat Mart gibi bir budamaya gireceğim. Mesela burada kayısımız var. Bizim sınırımızda kalıyor. Bunu da aynı şekilde buna derin bir budama yapacağım. Zaten ufak tefek hastalıkları var. Baktım. Bir ilaçlama yapacağız. Bir bordo bulamacı. Bir de bir tane daha ilaç ismi var. Daha da aklıma gelmedi. Onu kullanacağız. İnşaat halinde olduğu için şu anda biraz dağınık molozlarımız falan var. Buralar komple dozerle düzlenip tesviye edilecek. Ondan sonra toprağın durumuna göre bir iki kamyon da gübre eklersek buraya çok güzel olur. Evet. Evimiz bu şekilde. Verandamız yapıldı. Dış cephe boyanmadı. Dış cephe boyanacak. O kaldı. Ondan sonra şu yan taraftan bir şey açılıp, çukur açılıp giderler bu taraftan alınacak. O taraftan da elektrik kabloları alınacak. Aşağıya kadar gidecek bunlar. Evimiz 115 metrekare veranda ile birlikte. Bu taraf merdivenler. İşte şu çiçekleri falan buraya dikeceğiz. Onları zaten sizlerle paylaşacağım. Kapımızı şöyle. Bunlar bu hafta takıldı. Pencereler de bu hafta takıldı. Bu taraf geniş açıya alayım bakalım. Bu taraf mutfak.
Bakın şurada biraz sonra göstereyim size. Merdiven çıkışı var. Oralardan su almış. Biz oralara şimdi izolasyon yaptırdık. Gerçi ustaya söyledim ben izolasyon yap diye ama işte usta da almış eline ruloyu. Öyle üstün körü üstün körü geçmiş. Yani bir kova, ben 5 kova kaliteli bir izolasyon aldım. Onlardan sürdüm. Usta bir kova sürmüş ya da sürmemiş bilmiyorum. Bir tane yukarıda boş bir kova gördüm yani. Buradaki penceremiz tamamen böyle açılıyor. Veranda, salon kısmımız. Şuradan size çatıyı da göstereyim. Bakın buralar böyle çitle kapanacak. Güzel bir temizlik yapılacak burada. Bakın bu merdivenlere izolasyon yaptım. Şu köşeleri de izolasyon yaptım. Kauçuk gibi bir şey bu. Su sızdırmayı önlüyor. Şöyle kenardan gideyim de izolasyona bir şey olmasın. Keşke şunun şeyini de çekseydim size. Ustanın yaptığını da çekseydim. Bak ben izolasyonu yaptım. Şu kenarlara bile sürdüm yani. Kardeşimle sabahtan beri burada uğraşıyoruz. Bacaları falan böyle kovayla kapattık. Bir tane de şurada. Bakalım bir, yani birkaç kişiyle görüştüm böyle inşaatçı. Bu seneyi atlatırsın dedi. Zaten benim için önemli olan bu seneyi atlatmak. Şöyle aşağıya ineyim. Merdivenlere de sürdük. Bakalım bir iki gün sonra yağmur yağacak. Ondan sonra durum ne olacak? O yüzden, yoksa şimdiye kadar bitmişti. Dolaplar hazır, parkeler falan hazır. Sadece işte boya falan yapılacak. Şunların kurumasını bekliyoruz. Şu bacanın üstünü açık bırakmayı unutmuş, kapatmayı unutmuşlar mesela. Oradan çok su gelmiş. Bu aşağı kadar. Bir tane daha öyleydi. Burada çok bir sıkıntı yok. Sadece şu üstte bir iki yer var. Orada da tavanda çatlak gördüm betonda. Oraya izolasyonu böyle bol bol sürdüm. Ondan sonra şu merdivenin bitiş köşesi. Oraya da izolasyon sürdük. Camları üstten açık bıraktım bakalım. Özellikle şuradan. Bu bacadan çok su girmiş. Aşağıya da damlamış zaten. Bunları hallettik. Burası banyomuz.
Burası da en geniş salonumuz. Salonu biraz büyük istedik. Yani şu köşeye bir yere artık şömine koyar mıyız yoksa kuzineli soba mı yaparız bilmiyorum. O sonraki işler. Koltukları şöyle koyacağız. Televizyon bu kısımda olacak. Mutfakta işte mutfak tezgahı, bu üst kısımda mutfak dolabı. Bu tarafta bir şey olmayacak. Bu tarafta da verandamızda da hemen buraya mangal şeyleri koyacağım. İşte fırın, taş fırın yapılıyor ya, onları bu kısma yerleştireceğim. Hatta şuraya da bir tane çeşme bıraktım. Lavabo, mangal. Ondan sonra buraya da taş fırın olarak kafamda bir proje var. Şimdi arkadaşlar burayı kaça aldık ve inşaatı kaça yaptırıyoruz? Arsamız 1225 metrekare arsa niteliğinde. 2 milyon 200'e aldık 5 ay önce. 2 milyon 200'e arsayı aldık. 2 senedir yaklaşık bir arsa araştırmam vardı. Araya pandemi falan girdi. İşte onu beğenmedik, bunu beğenmedik. Ben 300 milyarlarda arsalar baktım bundan büyük. 600 milyarlarda anlaştık. Anlaştığımız arsalar oldu, iptal oldu. İşte öyle bekleye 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 fiyatlar böyle yükseldi. Maalesef 2 milyon 200'e aldık burayı. Ama şu an hala da değeri artıyor buraların. Evi kaça yaptırdık? Evi ben anahtar teslim anlaştım. Üst katı kendim yapacağım. Bazı sıkıntılardan dolayı mecburen alt katı anahtar teslim olacak şekilde anlaştık. Evi 1.350 milyara anlaştık. Anahtar teslim, her şey dahil. Ödeme şekli de bir 3 ay ödeyeceğiz. Sonra bir bekleyeceğiz. Bir 4 ay ödeyeceğiz. Sonra bir bekleyeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam bir yanlışlık olabilir. Yani biz bunu neredeyse bir seneye yaymıştık. 1 milyon 300'ü. Öyle bir anlaşma yaptık. Bize de uydu. Uygun geldi. Ustayla anlaştık. Ha, bazı sorunlar yaşıyorsunuz illaki. Ama onda da yapacak bir şey yok. Şu kenarları da mesela izolasyon çektim. Aralardan şeye girmesin diye, betona girmesin diye. Çatı olsa daha iyi olur. Bunu zaten yorumlarda söyleyeceksiniz bilenler. Ama dediğim gibi ben buraya ikinci katı atacağım için yazın çatıya gerek duymadım. Yani yapmayacağım da. Boşu boşuna bir daha yapıp tekrar sökmek istemiyorum. Bu kısma gelecek olursak arkadaşlar, güneş de arkamda kaldı ama Bakın bu arka tarafı yatak odaların olduğu taraf. Güzel güneş görüyor. Bu tarafta açık alan olan. Az önce şuradaki güneşten görünüyor mu bilmiyorum. Mavi evdeki komşumuzla tanıştık. Gerçekten çok iyiler. Komşularımızın hepsi çok iyi. Birkaç tanesiyle tanıştık. Özellikle oradaki ya diyor keşke daha önceden gelseydik, konuşsaydık, şey yapsaydık. Gerçekten çok iyi insanlar. Zaten önemli olan da komşuluğun iyi olmasıydı bizim için de. Onlar da tam bizim kafadanmış. Yani çiçek bölümünde işte şeyde çok iyi oldu. Zaten internet mevzusunu da onlardan öğrendim. O da bu hafta bağlatmış internete. İnternetin olması da benim için çok iyi. Nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar, bu kısmı ben 5 metre evi biraz geride yaptım. Buraya havuz yapacağız. Bakalım ilerleyen zamanlara yaza yapabilirsek burayı eşleyip güzel bir havuz yapacağız. Yaklaşık 6 metreye 3 metre gibi bir şey olacak. Kenarları böyle fayans döşeli olacak. Bu taraftaki komşumuzun tamamen burayı çim çitle güzel bir şekilde kapatacağız. Burada havuz olacağı için ya 1,5 ya da 1,75'lik bir çim çitle kapatırız. Bizim bir tane sınırımız da burada. Buradan başlayıp yol boyunca ta aşağı kadar çit çekeceğiz. En azından sınırlarımız belli olsun arkadaşlar. Şimdi bak burada gel geç yaparak benim arsayı yol haline çevirmişler. Ben bunu istemiyorum. Arkadaşım benim arsamın sınırlarını ben ölçtürdüm. Bütün hepsinde de çubuk var. Resmi bir şekilde arsamı çevireceğim. Artık bunlar, ben biraz feragat edebilirim. Sıkıntı yok. Hani buradan traktörle adam geçmek ister, şey yapar. 1 metre 1,5 metre ben feragat edebilirim ama komşum da feragat etmesi lazım. Hepsi benden gitmeyecek. Buna izin vermeyeceğim. Yani bu şekilde toplam bize maliyeti 2 milyon 200, 1 milyon 350 de o. 3 milyon 550 bine burayı komple 1225 metrekare arsayı mal ettik. Böyle bir kendimize yuva yaptık arkadaşlar. İkinci katı da ben yapacağım için büyük ihtimal daha uyguna yaparım. Çünkü su tesisatı, işte elektrik, mobilya benim elimden hepsi geliyor. Çok ustanın yanında çalıştım. En azından el becerim de var. En azından denemiş olacağım.
Şimdi bakın şuradaki duvardan yakın çekim alalım. Şuradaki duvardan burası tuvalet. Onu da yıkacağım dozerle. Buradan çit çekeceğiz. Serayı da buraya konumlandırayım diyorum. Burayı yıktım mı bu tuvaleti iptal etmek istemiyorum. Oraya güzel pirket şeylerden, yutoklardan güzel böyle bir tuvalet yapıp en azından bahçede uğraşırken hemen orada ihtiyacını görsün diye düşünüyorum. Bir dahaki geldiğimde de bu ağaçları güzelce bir budama yapacağım. Zaten uykuya girdiler artık. Evet arkadaşlar, bugün geldik, evimize baktık. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? İnşaat ne aşamada diye bir kontrolümüzü ettik. Bir de alacağım serayı nereye konumlandırırım diye onun planlamasını yaptım. Nasipse kaktüsleri de falan buraya taşıdık mı artık rahatız. Şimdilik bugünkü videom bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.